Fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Y ekseni kestiği nokta 0,4, x ekseni kestiği noktada 4,0. O halde f0 4 eşittir. Aynı şekilde f4 de 0 eşittir. Alttaki denklemde bunları yerleştirecek olursak f0 ile başlayalım. F0 b eksi 2 olacak. Bu da 4'tür. Yani b'nin değeri 6'dır. Şimdi de f4 eşittir 0'ı kullanalım. F4 eşittir 0. Yani x gördüğümüz yere 4 yazıyoruz. 16 eksi 4a artı b eksi 2 0 eşit olacak. Burada b'nin değerini zaten bulmuştuk. 6. Buradan 4a eşittir 16, 22, 2 çıkınca 20 olur. A'nın değeri 5 olur. Bizden A ve B'nin toplamını istemiş. 5 artı 6'dan cevap 11 olacak. Fx 18 eksi 2x kare. Bunun grafiğini çizerken tepe noktasını buluyoruz. Burada b eşittir 0 olduğu için r'si 0 olacak. K'yı bulmak için f0 hesaplayacaksınız. Bu da 18. Demek ki tepe noktası 0,18. Daha sonra x ekseni kestiği noktaları bulmak için 18 eksi 2x kareyi 0 eşitliyoruz. Buradan x'in değerleri artı eksi 3 geliyor. Evet, şeklimizi de şuraya çizelim. Burası eksi 3 olacak. Şurası da 3 olacak. Yukarısı da 18, 0,18 olacak. Evet, birinci madde doğru. İkincisi doğru. 6 birim burası. Simetri ekseni x eşittir 0 doğrusu. X eşittir 0 doğrusu y eksenidir. Parabolün tepe noktası 0,4 olduğuna göre r'si 0 olması gerekiyor. Burada k da 4'tür. R'si 0 ise x'in katsayısının 0 olması gerekiyor. Çünkü eksi b bölü 2a'da biliyorsunuz a sıfırdan farklı olacağına göre burada a'dan kastettiğimiz x karenin katsayısı. O halde b'nin 0 olması gerekiyor. Yani x'in katsayısı a artı 2 eşittir 0. Buradan a eşittir eksi 2 gelir. F0 4'e eşit olduğuna göre o zaman x gördüğümüz yere 0 yazdığımızda o halde b eksi 2 eşittir 4 olacak. B buradan 6'dır. Demek ki fx eşittir x kare artı 4 olması gerekiyor. O halde şeklimiz nereden geçecek? X'in 4 olduğu yerden geçecek. Yukarıya doğru bakacak. Şeklimiz şöyle olacak. Burası 0,4 noktası.
Bir parabolün tepe noktasının x ekseni üzerinde olması demek deltasının 0 olması demektir. Delta 36 eksi 4 çarpı a eksi 2 eşittir 0. Buradan a'nın değeri 4'ler sadeleşip 9, 11. O halde fx eşittir x kare artı 6x artı 9 olacak. Bu da fx eşittir x artı 3'ün karesi demektir. Görüntü kümemiz yani grafiğimizi çizecek olursak şöyle bir grafik olacak. Burası x'in eksi 3 olduğu yer. Burası da y ekseni kestiği yer 9. Fx'in tepe noktası R'yi buluyorum. R'si eksi eksi 4 bölü 2 çarpı 2'den 1 olacak. K'yı buluyoruz. K'yı bulmak için F1'e bakacağım. O zaman K eşittir 2 eksi 4 artı M eksi 1 olacak. Yani K'nın değeri de buradan M eksi 3 olur. Evet. Şimdi parabolümüz şöyle. Tepe noktamızdan geçen bir doğru var. O doğru da şöyle olursa bu doğru kimmiş? Y eşittir 2x eksi 1. O zaman bu noktayı bulduk biz. Bu noktamız 1 virgül m eksi 3. Evet, doğru üzerindeki bir nokta, parabolün denklemi, doğru üzerindeki bir nokta doğrunun denklemi sağlayacağına göre şurada x gördüğünüz yere 1, y gördüğünüz yere m eksi 3 yazacaksınız. 2 eksi 1'den m'in değeri de 4 olur. Evet, A şıkkıyla başlıyorum. Bunun tepe noktası eksi b bölü 2a'dan 1 virgül x'e 1 verdiğinizde 8 oluyor. Alttakine bakıyorum. Ona da eksi b bölü 2a'dan herhalde 8 orası okunmuyor ama eksi 4. X yerine eksi 4 yazdığımızda 16, eksi 32, eksi 5. O zaman ikinci bileşende yanlış hesaplamadıysam eksi 21. Çok da önemli değil. Zaten bizden ne istiyor? Eksi 2, 2 aralığındaki grafiklerini istiyor. Şimdi A şıkkı için başlıyorum. Bunun grafiği şöyle. Tepe noktası x eşittir 1 doğrusu üzerinde ve aralığımız eksi 2'ye 2. Yani şuradan renkli devam edelim. Şurada x eşittir 2 doğrumuz varsa burada bir yerde de x eşittir eksi 4 doğrusu vardır. <clears throat> O zaman grafik şurası. Evet, ne demiş? Alabilecekleri en küçük ve en büyük değeri diyor. O zaman f eksi 4 en büyük değer olur. Büyük değer olur. F1 de en küçük değer olur. Bunları fonksiyonda yerine yazarak bulacaksınız. Şimdi diğer grafiğimize bakalım. Diğer grafiğimizin de şekli böyle. Tepe noktası x eşittir Eksi 4'te. O zaman aralığımız eksi 2, 2 aralığı bu tarafta kalıyor bakın. Şurası. Yani şu grafiğe bakacağız. Grafiğin sadece bu kısmı. Yani parabolün tamamını almıyorsunuz. O yüzden en küçük değerini f eksi 2'de alır. Burada küçük değerini alır. F2'de de en büyük değerini alır. Yani burada tepe noktası en küçük değeridir ama aralığın içinde olmadığı için bunu almıyoruz.